Efendim, kavurucu sıcakların bizleri de yaktığı Ağustos ayının ikinci haftasından güzel ve mutlu bir haftadan sizlere sesleniyoruz. Oluşum Haber ekranlarındasınız. Gönder Gelsin programının üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Evet efendim, Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Çok heyecanlıyım. Gönder Gelsin programı bana müthiş bir enerji veriyor. Genç kuşakla röportaj yapmak ayrıca bir keyifli. İlk bölümden yola çıkarsak Asya'cığım, o böyle Z kuşağı dili konuşmaları gerçekten çok etkileyiciydi.
Evet. <laughs>
Yavaş yavaş ben de bunların eğitimlerine girmeye başladım.
Tabii ki büyük bir zevkle ben de sizlere öğretmek için çabalıyorum dermişim.
<laughs> Evet ya, çok güzel.
Ee, hiç aslında vakit kaybetmeden ben böyle güzel güzel sorularımla, kronometre hazır.
<clears throat> Kronometreyi açtık mı? Hazır mı? <laughs> Oo, süper.
Ee, burada zilimiz de hazır.
Startı verdiğin anda hemen zile basıp cevabımı vermek istiyorum.
O zaman geçtiğimiz günlerde yaptığımız canlı yayınla başlamak istiyorum. Sığacık Girlen efendim.
Oo, evet, harikaydı.
Söz sizde, buyurun.
Çok teşekkür ederim Asya'cığım. Ee, kaçak yapı, hobi bahçesi, ruhsatsız işletmeler, işte Bangladeş gibi Hindistan görüntüsü derken artık gerçekten gına geldi.
Bangladeş.
Seferihisar'da olduğumuzu neredeyse unutuyorduk. Öyle bir keşmekeşliğin içine düştük ki, ha burada herkesi suçlayabiliriz ama burada bence insan kendine bir öz eleştiri yapması lazım. Böyle bir işletme e, eli yüzü düzgün bir hal alması gerekirken, yani Girlen'de işte Büyükşehir'de, pardon AK Parti'deydi, daha sonra belediye geçti vesaire. Verilmiş oraya ama buradaki işletmelerin duruşu hakikaten çok kötüydü. Yani daha böyle bir düzenli yapılabilirdi. Yani herkes kafasına buyruk bir işletme e, düzenledi. Ve dolayısıyla da belediye başkanı İsmail Yetişkin'e de buradan teşekkür ediyoruz. Hemen düğmeye basarak buranın tahliye kararı gerçekleşti. Yıkımı sağlandı. Hani çok büyük bir olay olmadı aslında. Yani oradakilere de şifayen de söylendi anladığımız kadarıyla. Hani size daha güzel bir yer tahsis edeceğiz. Ancak bu görüntü hoş değil diyerek hani onları da hani zorluk çıkarmadan da her iki tarafın da mağduriyetini bir şekilde olumlu bir anlamda toparlanarak kaldırıldığını duyduk. Biz de yerindeydik biliyorsun, orada haber yaptık. Ee, esnaflar da aslında dedi bizim herhangi bir belediyeyle bir problemimiz yok ama bu işte ranta döndü. Lütfen düzgün bir yer sağlasınlar diyerek onlar da sesini duyurmak istedi bizim kanalımızdan da. Ben teşekkür ediyorum. İlçe güzelleşsin gerçekten.
O zaman belediyeden konu açılmışken şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Olumlu anlamda yapılan çalışmalardan biri de geçtiğimiz günlerde deprem tatbikatı yapıldı Seferihisar Belediyesi ekiplerince.
Aa, evet, evet, evet.
O süreç nasıldı?
Biliyorsun şu anda e, birkaç gündür Japonya'da üç kere yedi nokta ikilik bir deprem meydana geliyor ve gerçekten hani çok korkunç bir deprem ve tsunami tehlikesi dediler. elli santime yükselmiş vesaire. İzledim oradaki durumları da, herhangi bir vefat olmadı. Bu gerçekten sevindirici bir durum. altı yedi kişinin bir yaralanmasıyla sonuçlandı. Tabii depremin bilincini öyle bir yaşamışlar ki her şekilde A B C Z planlarına kadar hazırlar ve mimarlık, müteahhitlikler de çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Seferihisar Belediyesi nezdinde bakarsan biliyorsun bizim burası da birinci derece deprem bölgesi ve çok yakın tarihlerde de hasarlar aldık. Yani maddi hasar daha doğrusu almış olduk tsunami felaketiyle beraberinde. Yıkım gerçekleşmedi ama bu tabii olmayacak anlamına gelmiyor. Binalarımızın yapı kontrolü, güçlü binaların oluşması ne kadar etkili buna bakmak lazım. Ve Seferihisar'da bu konuda altyapısını hazırlayarak alanları deprem toplanma merkezleri olsun, afet bilincini yaşamak adına o tatbikatlarla da personellerle de çok güzel bir eğitim gerçekleşiliyor. O yaptıkları tatbikat neredeyse gerçek gibiydi yani.
Evet, fotoğrafları gördüm.
Ben de izlerken tüyler ürperticiydi.
Çok şaşırdım.
O betonların içerisinde işte enkaz çalışmaları çıkartmaları vesairesi, o ilk yardım çalışmaları falan, hani böyle üst düzey bir güvenlikle, o ekipmanlarla falan o anı yaşamışlardı. Ben tebrik ediyorum. Yani gerçekten bu tarz sağduyulu olmamız lazım. Yani yolda düşerken hani başımıza bir şey gelebilir, o anki ilk yardım, karşı tarafa nasıl müdahale edebiliriz bunu bilmek çok önemli hakikaten. Yani insanlarımızın ilk yardım konusunda bilincini mutlaka olması gerektiğine inanıyorum. Konuda belediyenin bu tarz etkinliğini de tebrik ettim açıkçası.
Seferihisar'dan konuşurken aslında yine böyle bu alandan çıkmadan sana birkaç bir şey daha sormak istiyorum. Bizim de şu an önümüzde olan bu Seferihisar Kaymakamlığı'nın iki bin dört yılında hazırladığı bir araştırma sonucu.
Ya evet, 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 evet.
Yani bunun içinde mandıracılıktan tarıma, aslında yani ilçenin geçim kaynağı, hangi otelleri var, turizmi ne durumda, bunların araştırıldığı bir dergi olmuş.
Değil mi?
Çok da güzel bir yayın olmuş. Ee, değerlendirmeler nasıl oldu?
Gerçekten öyle. Devamlılığı da gelmeli. Seferihisar Kaymakamlığı düzenlemiş bu kitabı. Biz de arşivleri böyle araştırırken hani boş kaldığımız zamanlarda biraz böyle bir arge yapalım diyoruz ya. O esnada da e, tozlu raflardan bulduğumuz bir tane Seferihisar Kaymakamlığı'nın çıkartmış olduğu bir e, Seferihisar tanıtım kitapçığıydı. iki bin dört yıllar deyince de bizi böyle eskilere doğru götürdü. Aslında iki bin dört yılının çok da öncesi vardı içerisinde. Özellikle bu yeşillik, doğa harikası olan görüntüler de bizi çok cezbetti. Ve mandıracılık dedik Asya'cığım. Gerçekten bizim Seferihisar'da e, toplam dokuz tane mandıracının olduğunu, yani süt yetiştiriciliğinin olduğunu e, görmüş olduk bu kitapçık sayesinde de. E, bizim de çocukluğumuz burada geçti. Biz de az çok hatırlıyorduk ama böyle dokümanlara dökülünce de insan hakikaten duygusal anlar yaşadı. E, bir iki tane kaldığını gördük. Hatta bir tane de süt üretici bir fabrikanın faal olduğunu gördük. Ve geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili bir tesisin haberini de yaptık. Yani bunların çoğalmasını istiyoruz. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği konusunda gerçekten bir kez daha vurgulamak istiyorum değerli izleyenler. Yani artık günümüzde her tarafın imara açılması, tarımsal üretimin de çok zor olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği çok zor. Üreticilerimiz çoban bulamamakta, ekipman e, istihdam edecek kişi sayısı bulamamaktan şikayetçi. Her iki sorunları da dinliyoruz ama bir taraftan da bu üretici küsmesin istiyoruz. Bununla ilgili e, zannediyorum bir hani iyileştirme yapılabilir mi? Bir teşvik yapılabilir mi? Büyükşehir Belediyesi Aziz Kocaoğlu zamanında küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ile ilgili bir çalışma yapıyordu. Belki tekrardan gündeme gelir ki bu tarz projeler faaliyet bulur. Düşünsene yüzde elli ikisi ormanlık arazinin bulunduğu Seferihisar diyor. Mera, seracılık, tarım ve hayvancılığın olduğu bir ilçenin içerisindeyken şimdi baktığında her yerinin beton yığını olduğunu görmek, sanayileştiğinin, işte hayvancılığın neredeyse bitme noktasında geldiğini görmek mümkün olabiliyor şu anda. Ha, turizm diyorsun, turizm ne kadar turizm burada? E, hayvancılık çok zor. Na, şey, narenciyeye gelecek olursak da mandalicilik artık böyle ite kaka döndürdüğüm bir artık zor bir dönem. Belki üç yıl sonra bu da kalmayacak. Çünkü çoğu yerlerinde artık imara açılarak <clears throat> narenciyenin de e, üreticinin de küstüğünü görebiliyoruz bu süreçte. <clears throat> Bununla da ilgili bir çalışma yapılabilir mi? Yapılırsa da ne kadar uzun vadeli olur? Tabii bunu da tartışırız.
Önemli olan çünkü projeyi başlatmak değil, devamını getirmek, süreklilik sağlamak tabii ki.
Kesinlikle.
Ee, Büyükşehir zamanında destek veren projelerde bulunmuştu ama onu sor- söylemek ve sormak istiyorum. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin en iyi çalışmalarını yürüttüğü en iyi belediye başkanı kimdi sizce?
Oo, ah ah ah. Bugün nostalji yapıyoruz anlaşıldı.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet yani hakikaten e, Asya'cığım yaşım da ortaya çıkacak ama şey değil, sonuçta bunlar hep bir tecrübe diyoruz. Yani yaşadığın yerde görünce çok hızlı bir değişimde yaşayınca geçmişi bir özlem duymaya başladık. Sadece ben değil, zannediyorum izleyicilerimiz de bana fikir verecektir bu konuda. Hani ah ah nerede o eski bayramlar gibi, ah nerede o eski günler, işte oturulan komşuluk ilişkileri şudur budur, bak şimdi hayvancılık diyoruz birçok şey, hep böyle bir eskiye özlem var. Ama eskiye özlem söylentiyle kalıyor ve gerçek uygulamada ne yazık ki gerçekleşmiyor. Belediyecilik anlamında da İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin en başarılı belediye başkanı bana göre o dönemimde de gördüğüm birçok belediye başkanı geçirdim ama ben Aziz Kocaoğlu dönemini daha çok seviyorum. Yani bilmiyorum, oradaki süreçte Aziz Kocaoğlu Başkanı'nın belediye başkanlığı yaptığı dönemlerde ben yeni yeni hani işte üniversiteden işte mezun olma süreci, işte gazetecilik hayatı başlangıç durumundaydım. Birkaç kere böyle yanına geldiğimde hani o kadar çok böyle saygı duyuyordum ki hani böyle değil bacak bacak üstüne atmak, böyle hani tişörtün olsa önünü ilikle falan, böyle müthiş bir saygı ve hala daha onu gördüğüm zaman bir saygıyla hani böyle e, onu böyle dinlemek gerçekten keyif aldırıyor.
Ben de şahit oldum sizin o anınıza.
Tabii.
İsmail Yetişkin'in Sığacık'ta seçim döneminde yaptığı mitinge katılmıştı.
Evet, evet, evet.
Siz de bir röportaj yapmıştınız.
Gerçekten <clears throat> sağ olsun. Ee, çok sert bir mizacı olsa bile aslında gönlü çok yumuşak, çok alçak gönüllü, babacan bir isim bence Aziz Kocaoğlu Başkanımız. Ee, bu konudaki faaliyetlerinde de mesela iz bırakan projeleri oldu. İşte küçükbaş hayvan yetiştiriciliği ile ilgili yürüttüğü o projelerden yola çıkarsak, ilçe nezdinde büyük şehirlere yapmış olduğu faydaları bakacak olursak çok önemliydi. Ee, idarecilik, yöneticilik kavramı çok başarılıydı. O dönemlerde il başkanlığı işte döneminde yapmış, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığı döneminde Alaaddin Yüksel de mesela İl Genel Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde görev yapmışlar ve belediye nezdinde oldukça söz sahibi isimlerden bir tanesiydi onlar da.
Ve bence hala daha onların sözü geçtiğine inanıyorum. Ve ben onların yerinde olsam bu yeni başkanların da e, onların yönetimindeki kadroları onlara danışarak da hala bir takım çalışmaların yürütmesini tercih etmelerini isterim. Hakikaten çok böyle akıl danışılacak, yönlendirebilecek usta başkanlardan bir tanesi onlar da. Tabii ki rahmetli Ahmet Piriştina'nın da çok güzel eserler bırakmışlığı vardı. Ona keza Burhan Özfatura döneminde de sağ partisi olmasına rağmen bir sevilen tarafı, bir iz bırakanları olmuştu ama Aziz Kocaoğlu döneminin eserleri hala konuşuluyor olması da bu güzel bir şey. Biliyorsunuz İzmir nüfusu çok ciddi kalabalıklaştı ve ilçeler de onun beraberinde getirdiğinde ayrı bir yoğunluk ve nüfus fazlalığıyla gündemde. E şimdi kırsal kesimlerdeki belediyeciliği yöneten büyükşehir, e, turizmin yüksek olan ilerleyen belediye başkanlığında da yine büyükşehir çok ciddi bir rol oynuyor. E, bu dönem içerisinde Cemil Başkan bence bu konuda çok şanslı. Ben inanıyorum ki onlarla da hala bir e, iletişim kurduğunu da düşünüyorum. Ki kadrolaşmalarında da Aziz Başkan'ın, Alaaddin Başkan'ın da o konudaki e, gölgeleri bulunuyor bence hala da. Öyle de olmalı bence. Çünkü gerçekten bu artık eski siyasi partilerin o mevcut böyle bir e, deneyimleri var. Ve bunlar gerçekten çok önemli isimler. İlçede de bence öyle isimlerin yine devam ettiği düşüncesindeyim. Güzel e, öngörüleri oluyor. Bunlarla ilgili fahri bir danışmanlıkları bence hep olmalı.
O zaman Büyükşehir demişken yine Büyükşehir'den devam ediyorum. Son zamanlarda en çok konuşulan, gündeme gelen konulardan biri de Büyükşehir Belediyesi çalışanlarından birinin görevinden alınması, ihraç edilmesiyle alakalı.
Evet, evet. Bir ve birkaçı, dört tane demişlerdi hatta. Biz de onu bir ulusal basından takip ettik. Açıkçası hani bu tarz duruş çok önemli. Cemil Başkan sessizliğini koruyor ama arka planda da çok güzel çalışmalarını titizlikle devam ediyor. Ben sosyal medya haberlerinin altındaki yorumları okuyorum mesela, işte kim ne demiş, işte genelde hep Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yapar. Altına bir sürü böyle blok hesapta falan da filan da vatandaşta herkes olumsuz yapar. Bir tane olumluya rastlayamazsın, tek tüktür. Ama Cemil Başkan'ın bu dört kişinin görevden alınması ardındaki yorumlarının çoğunda takdir mesajları gördüm. Demek ki burada dedim doğru yolda. Yani şimdi vatandaşın nabzını dinlediğin zaman da trolün olmadığını da fark edebiliyorsun bazı noktada. E, alınmalıydı. Bence de bir bypass olması gerekiyordu. Bir kesim olması lazım. E, buradaki kıyımların en önemli sebebi de metrodaki yürüyen merdivenlerin arızalarının sebebiyeti veren daire başkanlarıydı. Bir de Gençlik Spor Daire Başkanlığı'nda çalışan bir şahsın görevden alındığı gündeme geldi. Onunla ilgili de yani ilahi adalet diyorum. Asya ne diyeyim işte. Hak eden hak ettiği değeri buluyor.
Hak edenler hak ettiğini buluyor.
Bir şekilde cezasız kalmıyor hiçbir şey. Umarım bu konudaki belediyecilik yönetimi de beş yıl içerisinde mantıklı, güzel işler bırakır ki gelecek diğerki adaylık sürecinde de insanlar, vatandaşlar da tercih edebilsin.
O zaman Büyükşehir'den ve Cumhuriyet Halk Partisi içindeki dalgalanmalardan bahsederken bir de sana şunu söylemek istiyorum. Eylül ayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı olacak. Kemal Kılıçdaroğlu eğer delegelerim isterse ben tekrar aday olurum, genel başkan olurum dedi.
Evet.
Yani halk ne diyor, partililer ne düşünüyor, siz ne düşünüyorsunuz?
Ya artık. Of of nasıl bir koltuk sevdasıymış ben anlamadım gitti yani. Hep diyoruz ya genç nesile yerine bırakmalı. Ya bak Aziz Kocaoğlu bugün örneğini verdik başkanın. Öyle bir adaylık herhangi bir çıkışı yok ama insanlar gelip böyle kapısını tıklayıp bir büyük olarak bir fikir almak. Bak bu çok büyük erdemlik biliyor musun? Hala ondan bahsederken böyle bir saygıyla eğiliyorsun. Ama sen şimdi Kılıçdaroğlu deyince de bir gülme geliyor. Yani artık bir bırak değil mi? Bir aç önünü. Ya bırak artık mutfak sohbetleri, açıklamalarını falan. İnsanlar her şeyin ne olduğunun farkında. Değişim rüzgarı dedi. Bence Özgür Özel de gayet başarılı yürütüyor bu işi de. Ve bu değişim hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin küllerinden doğuracak, doğuracak ve iyi bir muhalefet yapıyor. Gelecek seçimlerde de Cumhurbaşkanlığını adaylık sürecinde de biliyorsun Ekrem İmamoğlu bu konuda adaylık çıkışı olacak. Yani iyi bir sinerji gidiyor. Cumhurbaşkanlığına iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Kılıçdaroğlu'nun geçişi için de bence çok fazla nefesini tüketmemeli. Otursun köşede eşiyle beraber torun sevsin, dinlensin, kitap yazsın, durağan gelsin insanlar ondan böyle bir sohbet için böyle bir çay molası ve bir kahve molası bir sohbet etsin. Birkaç fikir verebilir. on tanesinden iki tanesini uygularlar belki bilemiyorum ama neticede en azından böyle bir sohbeti dinlensin yani. Ne gerek var böyle şeylere çıkış yapıyor diye diyorum yani otur oturduğun yere diyorum açıkçası.
Ya aslında bu sadece siyaset için geçerli değil, yani ülkenin her alanında, her konuda geçerli. Gençlerin önü açılsın, gençlere fırsat verilsin.
Evet.
Ya bu durumda da aslında ilçemle alakalı bir soru sormak istiyorum. Bizim ilçemizde yaşlı nüfusu daha fazla, genç nüfusa yeteri kadar istihdam sağlanmıyor ya da bazı zorluklarla karşılaştıklarından burada yaşamayı tercih etmiyorlar.
Hı hı.
Şimdi bunu bir de yıllardır bu bölgede yaşayan, iyi bir gözlemci olan gazeteci olarak sizlerin değerlendirmesini istiyorum.
Ya. Ya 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 ya. Hatta notlarımın arasında da vardı gerçekten. Ülkenin en büyük sorunu barınma sorunu demiştik. Yani burada gençleri tutabileceğimiz bir barınmanın olması gerekiyor. Daha uygun bir fiyatlandırma olması lazım. Öğrencilerin burada kalması sağlamak için biliyorsun burada yüksek okullarımız var. dokuz Eylül Üniversitesi'nin işte Spor Bilimleri Fakültesi.
Spor Bilimleri Fakültesi var. Bir tane gençlik kafe yapılacaktı hastanenin arkasına.
Evet, belediyenin o çalışmaları içerisindeydi.
Ne oldu o?
Herhalde o da kısa bir zaman içerisinde açılır zannediyorum. Bir tabelası da asılmış.
Hı hı.
Bununla ilgili de onlara yine de bir duyuralım bakalım. Tarihi biz de merak ediyoruz. Gençlerin oturabileceği bir kafe, bir sinema, bir dijital kütüphane, işte bir vakit geçirebileceği atıyorum bir sinema, e, fast foodlar, işte hani onların daha çok tercihen sizlerin daha çok böyle zaman geçirebileceği kafelere cidden bir ihtiyaç var. Aslında biraz da sizleri de dinlenebileceği nezdinde belediyenin de bu konuda e, genç kadro yönetimi oluşması lazım. Hani sizin de söz sahibi olabilmeniz için bunların da fikirlerine hani değer verilmesi lazım.
Ee, ama buradaki en büyük sorunum, ben hep şuna dikkat etmek istiyorum. Öğrencilerin burada kalması için istediğim kira problemleri. yirmi bin liradan başlayan kiralar yani aldı başını gidiyor. Hani ilçe, büyükşehir, metropollerde yetmiş bin liraya kadar odaları kiraya verdiklerini duyuyorum öğrencilere. Ama bizim ilçede de insanlar ne yazık ki bu fiyat artışından dolayı, uzak olmasından kaynaklı da ulaşımdan dolayı insanlar artık uzak kalmaya başladı. Bu konuda kampüslerin işte kapanacağı söylentileri ve insanların yavaş yavaş artık Seferihisar'dan çıkıp hemen İzmir'e, daha böyle büyükşehir metropolde bir çalışma hayatı yaptığını görüyoruz. E, dolayısıyla da yaşlı nüfus çok fazla oluyor. Emeklilik yeri diyorlar. İşte tatil beldesi, sezonluk kişilerin geldiği yer filan deyip geçiştiriliyor. Aslında öyle olmamalı. Burada gerçekten bir istihdama, işsizlik de e, var ama işe ihtiyacı olan insanlar da var. İşverenlerin çoğu kapısını çaldığımızda eleman ihtiyaçlarının olduğunu söyleniyor. Ama burada da maalesef ki işte bulamıyorlar. Yani oradaki bir tezatlık var karşılayamadıkları. Bunlar da gündeme gelebilir bence. Üniversite öğrencilerinin de tabii ki e, geleceği görememeleri de en büyük problem, handikap.
Kaygı problemleri, gelecek kaygısı daha çok.
Onlar da tabii ki e, öğrenciliğini yaşayamıyorlar. Yani o bizim dönemimizdeki o öğrencilik hayatı insanlar gerçekten özlüyor.
Yani şimdi bu konuda hiç mütevazi olamayacağım ne yazık ki. Yani sizin neslinizle bizim neslimiz arasında ciddi ciddi bir fark var. Yani siz bugün hangi konsere gitsek diye düşünürken biz yarın okula neyle gitsek acaba diye düşünmüyor değiliz. Yani ciddi anlamda şartlar zor, öğrencilere sunulan imkanlar da kısıtlı.
Evet.
Büyük bir heyecanla bekliyorum o yerin açılmasında. Bakalım nasıl olacak? Gerçekten bekliyorum yani.
Güzel vakit geçirebileceği bir alan olması lazım. Sosyal tesis olması lazım. Evet, belediye spor aktiviteleriyle ilgili çalışmalar yapıyor ama öğrenciler ne yazık ki biraz başıboş geziyor. Yani bir de işte bu dijital dünya biliyorsun. Aa, düğmeye basıldı, Instagram'da açıldı.
Evet, evet.
Tekrar yine asosyal bir yaşam bizleri bekliyor. Hani her şeyi doğru noktada kullanmak da çok önemli. Artık şimdi kolay yoldan zengin olmanın pozisyonu geldi. E şimdi gençler de diyor ki yani ben burada çalışacağım. Ne yapabilirim ki? Hani özel sektörde talep de bu sefer azaldı. İnsanlar ne yapıyor? Belediyeye girerim işe, işte hastaneye girerim. Hani daha başı, masa başı olsun, dokuz beş çalışayım, çıkayım.
Masa başı olsun, oturayım.
Ya da işte beni çok fazla zorlamasın. İşte şu işi yap. Aa yok ben çalışamam, karnım ağrıyor. Annem ve anneannem vefat etti. Şu oldu, bu oldu. Usta yalanları gibi <laughs> inşaat ustalarının vardır yani böyle.
Evet.
Şimdi onlar gibi böyle sürekli bir işten sıyrılma modelleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Yani bu da hakikaten çok zor. Bu sefer tembel bir nesilde doğuyor. Gelecek kaygısı olduğu için de aman diyor yani ne yapayım diyor. Günü kurtarıyor geçiyor. O gün cebinde iki yüz lirası varsa gidiyor bir kafede altı yedi saat boyunca bir kahve içerek internette tüm zamanını geçirebiliyor.
Yani bu yaptıklarını haklı çıkarmaz ama gerekçelerimiz çok sağlam. Onu da söylemeden, arkadaşlarımın da hakkını savunmadan geçemem şu an gerçekten.
Evet yani. <laughs> Şimdi biz bir bakış açısı, tabii sen bir bakış açısından eleştirmen lazım.
Tabii ben o ne- ben o neslin içindeyim şu an. O grubun içindeyim.
<laughs>
O grup gibi takılmıyorum. Evet, hani bir şeyler için bizler de burada çabalıyoruz.
Peki bu günü kurtarmak konusunda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten hani böyle anı mı yaşamak istiyorsunuz? Yani gelecekle ilgili planlarınız nedir?
Ya şöyle, e, bugünümüz kötü ama yarınımızın daha kötü olacağının garantisi var bu ülkede ne yazık ki. Yani bu her anlamda böyle, kültürel anlamda böyle, sosyal anlamda böyle. Yani bugün görüyoruz yani haberlerde sürekli. Bugün öldürülmemeye- öldürülmeyeceğimizin garantisi yok. Kaldı ki diyoruz ki en azından bugünü normal günlere nazaran bir tık daha huzurlu mutlu geçirelim. Öbür günlere de bakarız hani olarak yaşıyoruz.
Evet evet siz de haklısınız. Pandemi gördünüz, darbe gördünüz, gelebilecek savaş gördünüz, deprem, tsunami, Instagram felaketi, V P N'le yaşam falan.
Savaş gördük, deprem gördük. Zombiler gelmedi. Zombiler gelmedi. Başka ne olmadı?
Zombiler yok daha. İşte meteor oldu dün. Bir öyle şey izlendi Manisa'dan.
Öldürmedi kimseyi ama olsun.
Öldürmedi. Görüntü sadece görsel şölendi. Yani şükür diyelim maşallah deyip tahtaları vuralım.
O günlerimize.
<laughs> Eski adetler. <laughs>
<clears throat> O zaman bir soru daha sormak istiyorum.
Hadi bakalım gelsin, hayırlısı olsun inşallah.
Hiç hayırlı değil. <laughs> Maalesef, maalesef.
Aa.
Hastane çok kalabalık. Hastane bize yetmiyor diye günlerce...
Hmm. Yani şu hastane diyorsun da bak bu konu hakikaten çok özel. Yani bizim Seferihisar'da bir iş adamımız Necat Hepkon varmış. Devlet, e, bakanlık nezdinde yeni bir hastane projesi yaptı. Şehir hastanesi gibi çok güzel bir kapasite olacaktı.
Hı hı.
E, deprem olunca bütün bütçe, mal varlığı her şey o tarafa kaydı. Dolayısıyla şu anki hastane projesi de askıda. E, şimdi mevcut olan yer öyle bir artık şey yaptılar ki bir yerden tünel kazıp ekstra bir poliklinik oluşturmadıkları kaldı.
Her odada farklı bir şey var.
O eski bir binayı artık morgdan neredeyse bir poliklinik yapacaklar. Bir birim açılıyor, bir birimi düzenliyorlar. Orayı yıkıyorlar bu tarafa derken bahçenin içerisine bile taşmış durumdalar. Ben aslında diye, diyebilecek bir şeyim yok o konuda.
Ya büyük bir çaba var. Hani hastane yönetimi ve hastane çalışanları tarafından da yani vatandaşlar da çok mağdur.
Evet, çalışılıyor.
Her gün yüzlerce şikayet geliyor artık.
Evet, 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 evet. Yani özellikle işte hastalarımızın da doktorlar arasındaki iletişimle alakalı çok fazla şikayetleri geliyor bizlere de. Ama ben burada sağlık çalışanlarına da hak veriyorum. Tabii ki hastalarımıza da hak veriyorum. Geldiği zaman hani kimse mecburiyetten değil, sevmiyorsa yapmasın bu işi, farklı sevdiği bir mesleğe geçsin. Ama bu işi severek yapan doktorlarımızı da görüyorum. Seferihisar'daki doktorlarımıza da bu konudaki hani, e, ayrı tutuyorum açıkçası. Onlar da gerçekten özel kişiler. Hani böyle vatandaşla hastalıyken dertleniyorlar, çözüm bulmaya çalışıyorlar, ilgileniyorlar. Mesela hastane yöneticilerinin bu süreçteki faaliyetlerini de ben takdir ediyorum. Hani bir sorun olduğu zaman kısa süre içerisinde çözüm odaklı çalışıyorlar ama Ama tabii ki artık vatandaşlarımız da hastanelerde çok fazla bir mağduriyet var. Biliyorsun hani şuram ağrıyor, ufacık bir şeyi bile olsa bir hasta panik ataklık başladı bence benim gördüğüm. Ee, önemli olup olmayan birçok kişi hastalık psikolojisine çok fazla girmeye başladılar.
Tabii karantinanın da etkisi çok büyük.
Ee, bu da çok fazla etkiledi. Biliyorsun hatta randevu alıp da işte gelmeyenler falan, Sağlık Bakanlığı bununla ilgili ikinci kez randevuları iptal etti. Bunlarla ilgili bir düzenleme de oldu. Bu Covid'den sonra aslında sağlık sektörü çöktü diyebilirim. Ha şimdiki Sağlık Bakanlığı yeniden bir düzenleme getiriyor. Belki ne kadar etki olacak tartışılır ama e, Allah diyoruz hani muhtaç da etmesin, eksik de etmesin. Öyle bir durumdayız maalesef. Bu süreçte geçecek ama gerçekten bir hastane, aslında özel bir hastaneye de ihtiyaç var ilçede. Onun da eksikleri var. Buradaki en ufak bir şeyde mesela atıyorum laboratuvar bozuluyor, kan tahlilleri verilecek, Urla'ya gidiliyor, konsültasyon yazılıyor. Sürekli bir Urla Hastanesi ile köprü oluyoruz. Buradaki hastanenin etkisi biraz daha kısıtlandı. Yani po- potansiyel çok yoğun bir hastane ama yaptığı işleri ne yazık ki kısıtlanıyor. Bu da işte binanın küçük olması, yeterli konuda kendini hani gösterememesinde en büyük etkenlerden bir tanesi.
Sağlık önemli. Sağlık kadar spor da önemli.
Tabii, tabii, tabii. Kendini dinlemeyeceksin çok fazla ama bir taraftan da şöyle dinleyeceksin. Mutlu edecek şeylere yöneleceksin. Bak şimdi bu e, detokslar, işte maneviyata dönme, iç sesini dinleme ritüeller de başladı ya. İnsanlar artık bu tarz şeylere de döndü. Bu da aslında bir terapi, bir ilaç. Hani bir e, sağlık terapisti gibi diyeyim sana. Hani her şey kafada bitiyor. Yani eğer o hastalık psikolojisini atarsan, hani kendini tabii ki çok büyük bir hastalığın yoksa, işte oram ağrıyor, buram ağrıyor, bir enfeksiyon vesaire bir rahatsızlığın varsa tabii ki bunu e, ilaçlarla da doktor kontrolü de takip edebilirsin ama hani psikolojik olarak insanların o buhran olduğu dönemleri de atmaları için biraz daha böyle doğayı, çevreyi, etrafı, küçük şeylerle mutlu olmayı denemelerini isterim yani. Yani etrafa baktığında bak gerçekten hayat çok kısa. yirmi dört saat içerisinde yaşayacağımızı bilemiyoruz. Yani buradan çıktığımızda bir saniye sonra bile ne olacağımız belli değilken hani yaşadığımızın her anının kıymetini bilmemiz lazım. Bak videoları izliyoruz, paylaşım yapıyoruz. Adam oturuyor, <laughs> araba bir anda teğet geçiyor üstünden. Lastik tekerleği bir fırlıyor, kadının bir tanesi vefat ediyor. Ya anlık yaşıyoruz, saniyelik, ne olacağımız belli değil.
Çok trajikomik.
O yüzden her anın kıymetini bilmekte fayda var. Eleştiri tabii ki yaparsın doğru anlamda ama yani biraz da yaşadığın anda kıymetini bilmek lazım ya. Şu hayat bir daha geri gelmiyor insana gerçekten. O sevdiklerinin kıymetini bilmek lazım.
Sabah kalkıp o güneşin ilk doğduğu zamanda ufak bir yürüyüş yapmanın verdiği huzur çok başka bir şey.
Tabii, tabii, tabii. Yani çok şükür deyip böyle bugünü de güzel de sağlıklı uyandım deyip sevdiklerine bakıp, yani o sevdiklerini kaybeden insanlar var. Hayattaki en büyük zenginlik bence sağlık, hayatta kalmak. Yani bu dokuyu da kaybetmemek lazım.
Her şey olur, olacağına varır. Hani bir şeyleri hırs yaparak da bir şeyleri elde etmek de ne kadar doğru. İnsanların kalbini kırarak da bir yerlere gelinmez. Dediğim gibi insanları mutlu edecek şeyler yöneltilirse, her canlıyı böyle okşanarak sevilirse, şu çiçeğin bile bir canlı olduğunu unutmamak lazım. Yani her şeyin bir sebebi var doğada ve bunlar da bize karşı bir mükafat. Buna göre davranılırsa bence her şey daha farklı olur diye düşünüyorum. Ah Asya'cığım, valla çok şey var da anlatılacak.
Ama şimdi bir üzüldüm şu an böyle bunları dinleyince. <laughs> Unuttum, soracağım soruları unuttum.
Doğayı sevin. <laughs>
Doğayı sevelim, insanı sevelim.
Bir süre sonra inzivaya çekiliyormuşum ben de artık.
<laughs> Ormanın içinden köşe yazısı.
<laughs> Bir dağa taşa yerleşmeyi planlıyorum. <laughs> Doğadan sevgiler falan.
Güzel olur ya, güzel bir hayal.
Ya düşünsene bak bu zeytin ağacı, işte diziler, şeyler, insanların hep böyle kendi içsel dönük bakış açıları, bu işte aile dizilimleri, nefes egzersizleri, kendine dönük yaklaşım.
Bizim insanımız bunu çok uzun zamandır yapmadığı için içinde tutmuş tutmuş, şimdi çıktı yani.
Yapmıyor. Evet.
Herkes yaşam koçu.
İşte şuna benzemek istiyorum. Evet, estetik, onun aynısı olsun. O daha güzel. Onun kocası bak bu işi yapıyor. Onun işte kızı bunu bunu yapıyor. Benim çocuğum daha başarılı olmalı. Bir yarış hali. Ya bırak ya. Her şeyi akışına bırak. Yani sen ne kadar istersen iste, bir yerden bir şeyler olacaksa bunun önüne geçemezsin yani. O yüzden bazı şeyleri de akışa bırakmak lazım ama mücadeleyi de elden bırakmamak gerekiyor. Herkesin mutlaka bir hedefi olmalı. O hedefin üzerinde gitmeli. Zaten Allah o kapıyı öyle güzel açıyor ki sana. Gelen her şey de sana bir mükafat olarak geri dönüyor. Yaptığın bir iyiliğin karşısını mutlaka alıyorsun. Bir sokak hayvanına bir kap su, işte yemek götürdüğünde mutlaka onun sana sevdiği o teşekkürün mükafatını sana bir iyilikle karşılığını mutlaka alıyorsun. Yani ben buna inanıyorum. Hiç tahmin etmediğin bir insana dokunabiliyorsun o anda. Yani insan içindeki o iyi niyeti hiçbir zaman kaybetmemeli bence.
Çok güzel konuştunuz gerçekten.
Canım benim. Gözyaşım pıt.
<laughs> Kalbim çıt. Biz de öyle kalbin çıt, gözyaşım pıt yapıyoruz.
Ay, evet, duygusalız. Gerçekten ya.
Benim sorularım bu kadardı.
Ya rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum bizlere vakit ayırdığınız için.
Vallahi çok güzel geçti. Bu kadar mıydı?
Gerçi sizlerin kanalındayız aslında, sizlerin yerinde ama olsun yine de.
Ya.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bugünün bizleri, yarının sizleri. Yani mutlaka yeni nesilden bizler de çok umutluyuz. Hani kimse buraya hani kazık çakacak diye bir şey yok. Hayatın getirdiği bir gerçekler var.
Yapıyorlar ama.
Her şey gelip geçici, mühim olan güzel izler bırakabilmek. Değerli izleyenler, hafta başı sizleri sıkmamak adına böyle yumuşak geçişler yapmış Asya bize.
Evet.
Güzel sorular sordu. Evet, bir insanlar da içine döktü.
Bir sonraki haftaya da sakladığım birkaç bir şey var bu arada, haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Evet.
İnşallah güzel şeyler olsun. Gündemimizde, ilçemizde, bölge ve memleketimizde şeyler olsun isteriz. Teşekkür ederim Asya'cığım.
Ben teşekkür ederim. Efendim bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.